Kolon bulamadım da neyse artık kolosuz oynayacağım.
Holo ben sana atmıştım bir şeyde de.
Neyse go go. Go.
Aha. Bra.
Vım.
<laughs> Böyle direkt. Sende bolt var değil mi?
Bolt DS par. Gördüm.
Herkes yok yok etti AK var ya.
Ama buradan fark yanlış.
Taşta mı lan o?
Oo.
Yakına girmemiz gerek kanka.
M2'si var herhalde lan.
Roket mi var onda? Değil misin? Gireyim mi yakına? Deneyeyim mi?
Sen yakına gir. Ben uzaktan oynayacağım yine. Adamlar lootlayıp kaçacak. Kaçıyorlar hatta. Bana doğru geliyor.
Nereye doğru?
Bana doğru kaçıyor.
Tamam, ses ol.
Of.
Sağa doğru gidiyor. Sağa doğru bir tane yolda.
Hadi.
Dur ben sinekledim.
HS.
Abi ben sinekledim.
Bir tanesi öldü, bir tanesi öldü.
Tamam kanka sessiz. Arkadaşımın lootuna gidiyor bir yere. Vursana şu.
Onu vur onu.
Bayağı yedi kanka o.
Öldü o da. O da öldü.
Aa adam geldi. Aa bu da öldü.
Öldürdü mü o ki?
Yakınımdaki öldü.
Arkadan geldi.
Kanka ben adamı lootlamaya gidiyorum.
Lan arkadakine gitseydin keşke.
Ha.
Al al. Şırınga almam gerek. Kanka üstü full burada önünde arkadan gelecek bir tane.
Nerede oğlum adam?
Çabuk ol.
Aldım. Geri oynuyorum.
Kanka çıkalım çıkalım. Aldım mı her şeyini?
Her şeyini alamadım. Bekle oynarız burayı.
Ben gidiyorum. Ne sıkıyorlar.
Tamam oynarız burayı ya.
Şu arkada ölenin AK'sini alacağım. Diğeri nerede? Kanka.
Diğerini de burada vurdum.
Ha burada.
Tamam anladım. Adamı gördüm. MKTS öldü. Bir tane daha adam var.
Ölmedi lan ne?
Öldü mü adam? Düşmüştür o da. Naked'ti bu AK'de.
Emin misin?
Evet.
Bro.
Aldım. Tamam. Geliyorlar. Oha sürü gibi geliyorlar. Arkayı görsen. Ne gelecek sence?
Bir kanka bak. 750 at.
Attım abi.
Sen gözlerini kapa kanka.
Ali bana şey versene kumaş Ali. Canımı full.
Dur sakin olun beyler, gelecek.
Çekil ya.
Gelecek, bekle, sakin ol.
Görüyor şu an ya.
Allah aşkına tamam sola yap, sol yap biraz. Allah aşkına bak Allah.
Gelmez. Hayır hayır dur Emir dur.
Aa, alttan.
Emir. Hayır hayır.
<laughs>
Ya. <laughs> Bra. At bana 500'ü, at bana 500'ü, at bana 500'ü, at
20 geliyor daha yani.
Evet, scamlendiniz abi, görüşürüz.
bana 500'ü. <laughs> Atmıştın değil mi 750'yi?
Ali bak izle Ali.
Bu ne reis?
Ha aynen.
Götüme bir şey değildi çünkü fark ettim adam.
Bakın enayiler.
Aa, triple yedim. Öldüm.
Naked'a sıktık öldük amına koyayım bu ne ya? Abi ya.
Engin biraz daha öne olabilirdi kanka.
Olamazdı kanka.
Adam hard beddua etti bana.
Açamıyorum yakıtı.
Soruyorsun oğlum.
Yakıtı var mı bunun?
Bak yakıt alın dedim kanka.
154 aldım. Yeter değil mi?
İnşallah.
Zor.
İnşallah yeter yeter yeter.
Yeter yeter, hadi hadi.
Bir
Az yiyordu.
Oha bu base design kime ait abi?
anda ben...
Hangi kör yaptı bu base design'ı?
Hadi.
Hadi abi.
Ya.
Oğlum bir de akşam lan. Nasıl yapacağız Emir?
Direkt böyle sokuyorum. Işıkları kapatın beyler.
Yakın geç de biraz.
Tamam kapat.
Kanka üstünden böyle önünden geçeceğim düz.
Kapat ışığı.
Emir şimdi o ışığı sokacağım yerine o içini açacağım.
Emir öleceğiz kanka. Haberin olsun.
Biliyorum. Ali düzgün sür şunu amına.
Lan lan.
Aa öldük.
Lan ne yapıyorsun?
Aynen. Vuruyor botlar.
Aa literally.
Ya ne yapıyorsun? Düştüm.
Ali ben zıplamadım hadi.
Nasıl düşebiliyorsun?
Abi ne yapıyorsun ya?
Aa lan.
Aa.
Ne oluyor oğlum? Ali bot bütün vurduklarını tutturdu lan bana.
Kanka.
Lanet kaldı oradaydı.
Ya emaneti ihanet kim dokunacak ona ya?
Kalsın ya boşver.
Kafasını uçururum yemin ederim.
<laughs> Arkadaşlar beni
Hadi lan Allah Allah.
Engin. Engin su çok güzel.
<laughs>
Ya Ali kapını lan dur dur çocuk.
Lan gel buraya.
Abi sen mal mısın? <laughs> Oğlum. Allah Allah.
Lan E'ye basıyorum bir.
Engin'in beyni şu an su çok güzel gelsene.
Sen aynen. Çık. Çık Emir. Emir çık. Tamam dur. Bekle. Binemedim.
Ha atla.
Bindim.
Nerede?
Bindiniz mi? Tamam bekle, gösterme gösterme gösterme. Bekle. Eğilin. Ben alta gideceğim, bekle.
Ön.
Alta girdim ben. Bekle, koşma koşma.
Bu ölmemiş ki daha üstteki botlar falan.
Dokunma sen zahmet etme.
Arkadakini açmamışsın ki.
Ben vurdum zaten, boş yapma bak.
Arkadakini açtım şu an. Kanka şu yakından atsam şöyle.
Burayı.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Kanka şuradan atsam şöyle.
Allah. Emir çık Emir gel.
Ah ah.
<laughs> Ananı avradını arkama düşmüş. Ben sabit bıraktım, ölüyordum.
<laughs>
<laughs>
Aptal.
Lan çektin mi?
Korktum. Öldü adamlar var.
Oil ne oğlum adam? Oil.
Bolt var adamda, kaç.
Allah.
Full HP.
Dur dur vurayım. Allah vurdu.
Oha yedim. İlla kafalarına roket atacağım, onu istiyorlar. Ya siz kimsiniz ya? Köpeklere bak. Yani bir mermi boltum var. İzle oğlum. PS. İnanılmaz götürsün.
Dur dur. HS.
Abi geldi.
Yat aşağı.
Samsun'a mı attı?
Hı hı.
Beyler buraları video koyar mı bilmiyorum da bir like atın lan, yazık lan chat'e. Bir like atın lan. Bir like atın lan.
Oha.
Allah rızası için.
Engin. Acındır ya Engin. Acındırma pakete girdik.
Allah rızası için. Bir like lan. 2 saniye durdurup bir like.
Bakıyoruz abi.
Ne çıktı?
Bir baksın. Normalde 3 yüksek hızlı roket yani.
Helal abi.
Benim kanka suyum 19'a.
Ne çıktı? Ne çıktı?
AK Bolt, HQ kafalık, taret, teknoloji çöpü.
Ne çıktı? Bir roket çıkmamış o ne?
Gel abi gel, burada da açılıyor, gel gel aşağı gel.
Çıktı 3 yüksek hızlı roket. Sen daha mı aşağıda var?
Oo versene, bende roket atar var.
Onun için gel aşağı gel. Dur çekme bakalım bize.
Ben
Abi ya bu ne ya?
5 tane SMG.
Tamam çek kanka.
Neyle çıkacağız hani?
L90 ki. Kanka ama Engin oraya var ya M2'ler bir tarasa kanka. M2 ile.
Geçiriyor mu orayı?
Bilmiyorum. Oo!
Ben de çek.
Oy! Kanka 2 roket 3 roket.
Kanka! 2 C4. Vay, yürüyemeyeceğim.
Sana su bulurum.
İkincisi kanka bilmiyorum.
Gel gel bin.
Ya kanka fazla. Bence sıkabiliriz.
Kararlı.
Aa lan şey var, Zodiac var önümüzde. Rib var, Rib. Bize geliyor, bize geliyor. Hadi bize geliyor.
Bize geliyor. Çek roketi. Durduralım ben.
Durdum.
Dur.
Aa, ne yapıyor?
Anladım abi.
<laughs>
Anladım abi, rokete bak.
Ya. Sen kimsin ya? 200 ha.
Of ön dolu.
Kanka önü alabiliyor muyuz?
Raid diyelim mi lan şuna?
Alırız alırız.
Ondan ne yemek çıkar ha?
Hayır hayır kanka yok.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi yapalım ya.
Hedefimiz var, onu raidlemek.
Tahta
Yok kanka vallahi yok.
Oğlum vallahi tahta yok.
Kanka bir öcümüzü almamız gerekmiyor mu Engin?
Yok.
Tahta kapı mı?
Solda adam var. Solda adam var.
Nerede?
Bak bak bak.
Push it, push it.
Öldüm.
Değil misin?
Evet.
Oo, HS yedim.
Git git. AK mi çektin Engin?
Evet evet.
Tamam kanka şu an taş sur var orada bizi lootluyor.
Ha evet. Bak. Bu farklı birisi.
Silahlı işte boltlu olan.
Giderse GG.
Bekle hadi bende. <laughs>
Öldü öldü, öldürdüm.
Tamam geliyorum kanka.
Öldürdüm. Ama adamlar da gelecek.
O loot'u gördüler ya kanka, gelecekler. Sen istiyorsan roketleri falan al kaç kanka.
Kaçamam ki. Arkadan yedim. Arkadan adamlar geldi.
Öldü.
Ölmedim.
Hadi ruh kesiyor ya.
Ama öleceğim. 3 body. Nasıl yapacağım?
Biz geliyoruz.
Bilmiyorum valla.
Senin tependeler mi?
Yarraydım kanka ben. Haberiniz olsun.
Ya bir cover'da durabiliyorsan pushlamadan geliyoruz.
Sağ sol. Nereye sıkıyorsunuz ya? Hani öldü. Neli bilmiyorum ama. Hazmıttı.
Engin.
Hı.
Sen çıkmayacaksın değil mi?
Bekle kanka dur.
Aşağı.
Bir canı var, bir canı var.
Nerede?
O kayının orada.
Burada mini falan. Öldü.
Helal. Abi nereden yiyorum? What?
Bütün AK'ler bunda. Sen
Öleceğim.
koş koş koş. Bütün AK'ler her şey bunda.
Kule, tepe, şırınga.
Şırıngam al. İki tane at. Çıkabiliriz. Miniyle.
Çıkabilirsek çıkalım kanka.
Kanka Engin ben server'a girmeye bırakıyorum. Biraz ara veriyorum, geleceğim tamam.
Tamam.
Evet.
Çıkmayacaksın değil mi ona göre?
Çıkmayacağım abi.
Tamam.
Buradan nasıl kaçacağız bilmiyorum.
Adam var sol üstte.
Bin bin.
Kanka adam gidemeyiz. Direkt sol üst.
Nerede?
North East'teydi. HS attım.
Sen de HS mi yedin?
Aynen.
Neli?
Abi. Yay ağzıma sıçtı.
Hadi attım bir tane daha. O tek kişilik sorun orada.
Yay ağzıma sıçtı. O zaman gel kaldırıyorum.
Kaldırmayı dene. Bakıyorum ben. Vuramadım.
Binebilir misin? Binebilir misin?
Go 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 go.
Oh ya nasıl öldürdü? Abi.